Hızı etkileyen faktörler arasında kan basıncı artarsa arkadaşlar süzülme hızı ne olur? Hani yetmiş yerine seksen olursa süzülme hızı artar dedik değil mi? Peki kan protein ozmotik basıncı azalırsa ne olur? Süzülme hızı yine artar. Yani kan protein ozmotik basıncı arkadaşlar hatırlayın tam tersi olan bir durumdu. Dolayısıyla e, ozmotik basınç azalırsa süzülme hızı artıyordu. Soğuk havalar arkadaşlar, soğuk hava artarsa ne olur? Süzülme hızı da artar. Dolayısıyla idrar miktarı da artar. Burada söylemiş neden artıyor soğuk havada? Soğuk havada arkadaşlar glomerulus kılcalları daralır. Dolayısıyla oradaki kan basıncı artıyor. Ve bu da süzülme hızını arttırıyor. Soğuk havalarda daha fazla e, tuvaleti gelmesinin nedeni insanların bu arkadaşlar. Glomerulus kılcalları daraldığı için. Peki vücut sıcaklığı artınca ne olur? Vücut sıcaklığı artınca kalp atışı artar ve dolayısıyla kalp atışı artınca kan basıncı artıyor ve süzülme hızı da artıyor diyoruz. Peki sıcak hava arttıkça ne olur arkadaşlar? Bu soğuk havanın tam tersi. Bir de dikkat. Şimdi sıcak havada bir de ekstra terleme ile su kaybediliyor ve bir de kan damarları da genişliyor. E, dolayısıyla hem damar genişledi, içinde kan rahat rahat akacak, sa- daha sakin. Hem bir de su kaybedilmişti kanın içinde. Dolayısıyla kan basıncı düşüyor. Süzülme hızı ne oluyor arkadaşlar? Azalıyor diyoruz. Ve ne diyor? Fazla tuzlu beslenme, yani fazla tuzlu yediğimizde, şimdi bu durumda diyor getirici atar damar genişlerken, bunu bilmeliyiz arkadaşlar, fazla tuzlu beslendiğimizde götürücü atar damar da daralıyormuş. E bu dolayısıyla getirici atar damar genişliyor, bir tanesi de daralıyorken kan basıncı artıyor arkadaşlar. Çünkü bu çok fazla kan getirdi. Bu da gö- götüremedi o yüzden. Ve süzülme hızı artıyor diyoruz. Peki kan şekeri arttığında ne oluyor? Şimdi burada ikisini ilgilendiren bir durum var. O da arkadaşlar diyor ki daha çok sodyum geri emiliyor. Yani biz şekerli yediğimizde e, şekeri bağırsaklardan emerken sodyum da geri emiliyor ve kanda da bu arkadaşlar emiliyor. Dolayısıyla kan basıncı artıyor.
O yüzden de ne oluyor? Süzülme hızı da artıyor diyoruz. Yani işte e, tuzlu yediğimizde, pardon şekerli yediğimizde ne yapıyoruz? E, daha çok sodyum da geri emiyoruz. Yani şeker bu bakımdan da iyi değil. Şimdi ikinci olay, birincisi süzülmeydi, ikincisi de geri emilim. Ee, ne diyor? Geri emilim ne tarafa? Bowman kapsülüne geçen süzüntünün nefron kanalcıklarında ilerlerken içerisinde yararlı maddeler de gidiyordu. Söylemiştim hatırlarsanız. Yararlı maddelerin de e, nefron kılcallarına geçerek yeniden kan dolaşımına katılmasına geri emilim diyoruz. Yani süzüntünün içinde yararlı maddeleri de atmıştı süzülme olayıyla e, kan. Ama diyor ki sen geri gel, nefron kılcallarına geri dönmen lazım çünkü onlar işimize yarıyor. Geri emilim nefron kanalı ve idrar toplama kanalından kılcallara doğru olur. Kısaca burada da söyledim, nefron kanalından nefron kılcalına doğru gerçekleşiyordu. Şimdi süzülme arkadaşlar pasif bir olaydı. A T P harcanmıyordu ama geri emilim ozmoz, difüzyon ve dikkat aktif taşıma ile de gerçekleşebiliyor. Aktif taşıma ile gerçekleştiğinde enerji harcanıyor. E, dolayısıyla geri emilim için enerji gerekebilir. Peki enerji nereden sağlanıyor? Enerji nefron kanalını oluşturan hücrelerdeki mitokondrilerde üretilir. Dikkat arkadaşlar. Dolayısıyla nefron kanalında mitokondriler fazla sayıda. Tamam. Şimdi bakalım ne diyor? Geri emilim nerede? Nefron kanalı dedik ya arkadaşlar. Proksimal tüp, Henle kulpu, distal tüp, bir de ekstra idrar toplama kanalında da gerçekleşiyor. Ama dikkat, bazen sorularda araya hep sıkıştırır. Bowman kapsülünden geri emilim olmaz arkadaşlar. Bowman kapsülü süzüntüyü almıştı. Proksimal tüpe iletecek. Hemen tekrar şu kağıdı getiriyorum. Bowman kapsülü yeşil olan yön süzüntüyü almıştı. Bunu iletiyor. Bowman kapsülünde geri emilim yok. Artık şuralarda arkadaşlar geri emilim var. Nereden nereye doğru? Bu gri olan borudan kılcallara doğru. Diyor ki buradan, çünkü nereye doğru gidiyordu arkadaşlar? Buradan artık idrar olacak. Havuzcuğa doğru gidiyordu. Diyor ki atılmasın, idrarla gitmesin diye şu kana ne yapıyorlar? Kılcallara geri emiliyor buralardan. Buradan geri emiliyor.
Ve ne demiş? Nefron kanallarında süzüntü ilerledikçe yoğunluğu artar demiş. Ayrıca yine ilerledikçe üre miktarı azalırken, azalırken üre derişimi artar. Bu mevzuya yine geleceğim. İlk önce proksimal, Henle, distal tüp, işte buralara bir gelelim. İdrar toplama kanalı, buralara gelelim. Geri emilim neler emiliyormuş bakalım. Sonra bunu söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi proksimal tüpte e, başlıyoruz. Neler geri emiliyor arkadaşlar? Proksimal tüp, tekrar şöyle getiriyorum. Şu yatay olandı değil mi? Burası proksimal tüp. Neler geri emiliyormuş? Su, glikoz, amino asit, vitamin, iyonlar, amonyum, klor, potasyum, işte bikarbonat falan gibi iyonlar geri emilerek kana veriliyor. Bu arada su pasif taşıma ile, diğerleri ise pasif ve aktif taşıma ile kana verilir diyor. Bu arada glikoz, amino asit gibi monomerler aktif taşıma ile alınıyor. Dikkat! Ee, bir de arkadaşlar burada glikoz ve amino asit, şimdi e, biz bunu idrarla atmamamız gerekiyor. Bu, bunlar bize lazım. Dolayısıyla bunların yüzde yüzü proksimal tüpte arkadaşlar geri emiliyor. Çünkü e, ileride de söyleyeceğim hep, sağlıklı insanların idrarında glikoz olmaması gerekiyor. Eğer çok fazlaysa idrarla atılıyordu. E, bunu biraz hormonlarda bahsetmiştik. Sonra arkadaşlar Henle kulpuna geçelim. Henle kulpu o U şeklinde olan boruydu. Henle kulpunun bir inen kolu bir de çıkan kolu vardı. E, şu şekilde gösteriyorduk değil mi? Şu proksimalse eğer, şu U şeklinde olan Henle kulpuydu. Şu da bu proksimal, şu da distal tüptü. Şurası Henle kulpu. Şimdi inen kolu diyor suya geçirgendir diyor. Çıkan kolu ise tuza geçirgendir. Yani su bu borunun içinden geçerken su kılcı, şu etrafında kılcallar var ya, şöyle şöyle, hatta şöyle şöyle olan su o kılcallara gidebiliyor. Ama tuz gidemiyor. Tuz ilerliyor. Buradan sonra tuz da arkadaşlar burada da su kılcallara geçemiyor da tuz kılcallara geçebiliyor. Su yerine burada sadece su geçerken burada da sadece tuz geçebiliyor. Dikkat. Sonra diyor ki inen koldan tuzun geri emilimi yapılamaz. Size sorularda sürekli söyleyecek. İnen koldan tuz geri emilir mi? Hayır diyeceksiniz. Burada da söyledim. Su pasif taşıma ile e, veriliyor ama çıkan kolda tuz Na ve Cl olarak E, geri emilerek kana veriliyor. Bir de bilmemiz gereken arkadaşlar tuz, Na ve Cl e, çıkan kolun daha aşağı taraflarında arkadaşlar e, pasif taşıma ile, yukarı taraflarında ise aktif taşıma ile e, emiliyor diyoruz. Geri emilip kılcala veriliyor. Burada da söyledim, daha iç taraf öz bölgesi oluyordu pasif taşıma. Dış taraf korteks aktif taşıma ile geri emiliyor diyoruz. Sonra buradan yine ilerliyor. Nereye geçeceğiz? Distal tüpe. Distal tüpte de arkadaşlar o yatay yere gelince ne olacak? Su, iyonlar, Na C L, bikarbonat geri emilerek kana veriliyor. Bakın hepsi geri emiliyor burada. Hala geri emilim e, şeyindeyiz, konusundayız. Süzülmeyi bitirmiştik. Şu an hala geri emilimdeyiz. Distal tüpte su yine pasif taşımayla kana veriliyor. Evet. Ee, ve ne demiş? Suyun emilimi. Şimdi işin içine bakın burada hormonlar girdi. Biz sürekli hipofiz bezinin arka lobundan e, sentezlenen bir hormon olan, e, daha doğrusu gönderilen bir hormon olan A D H hormonu hep suyun emilimini yapar böbreklerde diye söylüyorduk. İşte neymiş arkadaşlar? Nefronlarda distal tüpte ne yapıyormuş? Suyun geri emilimi A D H hormonu ile oluyormuş. Hatırlarsanız e, böbrek üstü bezinde de aldosteron hormonu vardı. Sodyum ve klorun emilimini yapıyordu. E, ve aldosteron hormonu da yine distal tüpe etki ediyor. Böylelikle ne yapılıyor? N A D C, C L de geri emiliyor. Bir de arkadaşlar kalsiyum emilimi vardı. Bu da parathormon diyorduk arkadaşlar. Hatırlarsanız e, işte kandaki kalsiyum miktarını parathormon ve kalsitonin hormonu beraber ayarlar diyorduk her zaman. Şimdi kalsiyum emilimini yapıp kana veren neydi? Parathormondu arkadaşlar. Hatta kalsiyum emilimini yaparken potasyumu ise atıyor. Distal tüpten bu şekilde atılıyormuş. Şimdi ne diyor? A D H distal tüp hücrelerini etki ederek hücre porlarını genişletir. Bu durum daha fazla suyun geri emilimini sağlar demiş. A D H ile dedik, ilgili dediklerimiz vardı arkadaşlar. Onlara bir bakalım. Şu hatırlatmada e, ne diyor? A D H fazla salgılanırsa e, bu ne demek? Böbreklerde emilim çok fazla oluyordu. Suyun geri emilimi. Dolayısıyla idrara su kalmıyordu. İdrar çok yoğun oluyordu. Hipertonik bir idrar oluşuyordu. Değil mi? Bu da idrar yanmasını e, meydana getiriyordu. A D H az salgılanırsa da bol su geri emilemediği için bol bol su atılacak idrarla. Dolayısıyla bunda da hipotonik idrar oluşuyor diyoruz.